Allah'ın peygamberine itaat edin. Allah'ın peygamberi size neyi getirdiyse onu
Hocam gel.
Yapmayı, onun güzel öğüt bana nasip et Allah. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya gelmiş olduğu İslam yolu ve Kur'an yolu aşkına o yetimlerin, o çocukların, o bebeklerin, o
Evet, Mudanya'dayız. Mudanya'da Hal Camii'nde bu akşam kandilimizi kutluyoruz. Ben tüm halkımızın kandilini kutluyorum. Allah nice kandillere nasip etsin hep beraber. Burada hem muhtarımız hem ilçe başkanımız, eşim, arkadaşlarımızla birlikte hem kandili tebrik edeceğiz vatandaşlarımızın kandilini kutlarken bir taraftan da tatlı ikram edip bugünü anmak istiyoruz. Bugünün güzelliğini, bugünün maneviyat güzelliğini paylaşmak üzere buradayız. Tekrar tüm halkımıza hayırlı kandiller diliyorum.